Lise 4'e gidiyor, biri lise 3'e gidiyor, biri lise 1'e gidiyor. Çocuklarım diyor anne okul. Hani okul nerede? Korkuyor çocuklarımızı okullara yol yakın.
Valla okula edemiyor.
Eğitimleri durdu. Bir oğlum cezaevinde Allah rızası için.
Gerçek benim iki tane torunum vardı, yolladım İzmir'e.
Biz istiyoruz ki huzur istiyoruz.
İzmir'e yolladım.
Çocuklarımız öğrencidiler.
Çocuklarım buradaydı.
Anne diye hayatlarımız gitti.
Liseyi okudu, eşi okudu, yoktu.
Ağlıyla dile öğrenci okullarımızdan olmuşuz.
Geri kaldılar.
Bu sussun bu silahlar.
Çocuk kaçtılar, gittiler İzmir'e.
Sussun, barış gelsin. Kardeşlik etsin.
İzmir'de orada okuyorlar.
Niye bizden vazgeçmişler?
Ne yapacağız?
Biz de Müslümanız.
Nereye gidelim? Nereye kadar kaçacak?
Başbakana sesleniyor.
Nereye kadar oturak?
Biz yetkililere sesleniyoruz.
Hani bu toprak, bu çamurun içinde, bu kokunun içinde kim oturur?
Allah rızası için barış yapsınlar. Silahlar sussun. Biz bir şey istemiyoruz. Kardeşlik, beraberlik istiyor.
He? Ha bu edemi iş yapar, bir edemi yapar, bak evine bak.
Kürt, Türk kardeştir, ayrım yapan kalleştir.
Hele bak haline bak.
Hep asker de evlatımızdır, polis de evlatımızdır, Kürt de evlatımızdır.
Ha evine bak. Kendine kira gitmiş, hani edemi o şeyi kira ali, maaşını alıyor, onu da kira veriyor.
Biz ayrım seçim yapmıyoruz. Siz de yapmayın Allah için. Muhammed için ayrım seçim yapayın.
Bakımlıdır.
Allah için çocuklarımızın hepsini psikolojik bozulmuş. Artık ne yapacağımızı bilmiyor. Yemin içerim oturup namaza deyik, acaba doğru mu kıldık, yanlış kıldık. Bilmiyor ki daha artık dengemiz gitmiş.
Valla daha 50 senedir biz bu bir televizyona çıkmadık, bir şeye girmedik.
Silahların içindeyiz, hendeklerin içindeyiz. Sokakta akşama kadar oturup korkuk içeriye girer.
Ha bu şey psikolojimizi bozdu, daha televizyonlara da girdik.
Gece oli gidiyor içeri deyik, ayet-i kürsi okuyor deyik, Allah'ım sabah kalkar mıyız, kalkmaz mıyız?
Valla daha bizim aslımız, yani kimse bilmiyor biz nereliyiz.
Bir roket tekli mi gittik? Ölüm tehlikesinin içindeyiz.
Kimse şimdi diler bunlar cingenedir nedir?
Sur içindeyiz, ne demektir? Bombaların içindeyiz.
Bizim halimize bakmıyorlar.
Savaşın içindeyiz. Kardeşlik istiyor, beraberlik istiyor.
Sen çocuğumun ekmeğidir.
Allah için silahlar sussun, bir şey istemiyor, hiçbir şey.
Bak ne halardır. Bak bu insanlıktır.
Yardım yardım geçicidir.
Bu insanlık bize yapıyor.
Biz Allah için barış istiyor.
Yani yapanlar da utansın biraz.
Hiç kimsenin cigeri yanmasın istiyor. Bu çocukların okulları başlasın, çocuklarımız gelsin, huzur gitsin evlerimize.
Gerçek ha. Bak bu çocuklar hepsi geri kalmamışlar.
İyi kötü evlerimizde bize huzurludur.
Günah değiller.
Huzur kalmadı, hep sokaklardayız.
Cahil değiller bunlar.
Ne diyeyim, yetkililere seslen.